Sezonu evimizde açıyoruz. Trendyol birinci Lig'de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu sekiz Ağustos'ta başlayacak. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna büyük hedeflerle hazırlanan Bandırmaspor, taraftarlarıyla buluşmak için gün sayıyor. Takımımız sezonun ilk haftasında kendi sahasında Sakaryaspor'u konuk edecek. sekiz, dokuz, on Ağustos iki bin yirmi beş tarihlerinde oynanması planlanan karşılaşma Bandırma on yedi Eylül Stadı'nda gerçekleşecek. Maçın net saati henüz açıklanmadı. Bandırmaspor ev sahibi avantajını en iyi şekilde kullanarak sezona güçlü bir rakip Sakaryaspor galibiyetiyle başlamak istiyor. Sakaryaspor karşısında alınacak sonuç, takımın sezon boyunca göstereceği performans adına önemli bir gösterge olacak. Teknik heyet ve futbolcular sezon öncesi hazırlıklarına yüksek tempoda devam ediyor. Kamp sürecinde kondisyon ve taktik çalışmalarına ağırlık verilirken transfer çalışmaları da yönetim tarafından titizlikle yürütülüyor. Kulüp yönetimi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için hedefini play-off potasına girmek, hatta daha üst sıraları zorlamak. Bu hedef doğrultusunda kadro güçlendirilirken altyapıdan yetişen genç oyunculara da forma şansı tanınması planlanıyor.